Herkese selam. Ee, Bugün BİM'den almış olduğum toplu kamp ürünlerinin açılımını ve tanıtımını yapacağız. Ee, yaklaşık altı yüz liralık bir ürün oldu. İçeride bayağı bir parça var. Ee, güzel ürünler. Yani seçerek aldım. Hani önüme geleni almadım. İhtiyacımızı karşılayabilecek ürünler bunlar. Ee, öncelikle neyden başlayalım? İlk yardımdan başlayalım. Kampta en önemli olay ilk yardım. Çünkü başımıza türlü türlü işler gelebilir. Örnek veriyorum. Odun keserken ayağımızı yaralayabiliriz. Onun için bir kamp acil durum kiti. Bunun içinde toplam kırk dört parça ürün var. on sekiz parça, on sekizin içinde de kırk dört parça ayrı ürün var. Bunu birazdan detaylı olarak incelerim. Şimdi geçelim bunu. Bunun fiyatı otuz lira. Karabina seti. Bana en çok sorulan ürün buydu. Fiyatına göre ne kadar kaliteli, ne kadar sağlam bunu bir karşılaştır, bir dene dediler. E, bunun sağlamlık testini de yaparım ben. E, ama şimdi bir, e, çıkaracağım bunun içinden. Bir bakalım hissiyatı nasıl. Şöyle bir büyük bir küçük parça çıkardım. Bu mandal kısmı gayet sağlam gözüküyor hissiyat olarak. Yani çok fazla bir boşluğu yok. Buna en fazla herhalde, e, takabileceğimiz ağırlık on on beş kilo olur bunlara. Şöyle bir de diğer türlü olanı göstereyim. Tek türlüsünü. Bu klasik şekilde tek taraflı. Yani gayet sağlam gözüküyor arkadaşlar. Fena değil hissiyatı. Hafif. Bunları bir kenara alalım.
Şimdi bir sonraki ürünümüze geçelim. Ben bu üründen iki adet aldım. Şişme yastık. Yani bu ürünler gerçekten hayat kurtarıyor arkadaşlar. Oldukça işlevli ve çok az yer kaplıyor. Şöyle kutusundan çıkarayım. Ben bunu zaten bir şişirdim. Test ettim yani patlak var mı yok mu diye. Ürünün boyutunu görelim bir. Karşılaştıralım. Yani yaklaşık kırk santim bir uzunluğu var. otuz santimde bir yüksekliği var yastığın. Yani şöyle. Şöyle şu şekilde şişirilmiş hali de on beş santim kadar. Gayet yeterli bir yastık. Bu üst tarafı e, kumaş gibi bir yüzeye sahip. Tam anlamış değilim. Yani terletmeyecek bir yüzeye sahip. Arka tarafı klasik plastik. Hemen şişirelim, bir görelim. Evet, ürünü şişirdim. Gördüğünüz üzere şişmiş hali. Şöyle umarım görülüyordur. Yani fena değil arkadaşlar. Bunun fiyatı on üç buçuk lira. Ben iki adet aldım. yirmi yedi lira. Gayet iyi. Benim e, Decathlon'dan aldığım çürümüştü yani. Şişirme tarafı çürüyüp koptu kısa zamanda. O yüzden bunu aldım iki tane. Fazla uz-, uzun ömürlü değil bunlar. O yüzden iki tane aldım. Şimdi bir başka ürünümüze gelelim. Şöyle kampçı led zincir. Bundan evim içinde almıştım ben. N on birden. Ama bu, e, daha sağlam. Kablolar alaşım. Şöyle farklı modları var üstünde. Gayet yeterli. dokuz metrelik bir uzunluğa sahip. Bunu şimdi yakmayacağım. Bunun fiyatı da kırk liraydı sanırım. Evet. Bir güzel ürün daha. Bu gerçekten kampçıların ve bisikletçilerin olmazsa olmaz arkadaşlar. Kafa lambası. Ya bu ürün gerçekten hayat kurtarır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yemek yapıyorsunuz diyelim. Ee, ışığı birisi size tutsa gölgelerden tekrar göremezsiniz yemeği. Ama bu kafanızda olduğu için nereye bakarsanız oraya aydınlatır. Güç tuşu yukarıda gri bölmede basıyoruz. Yanıyor, şöyle göstereyim. Düşük mod. Bu, e, nasıl diyeyim, geniş mod diyebilirim arkadaşlar. Şöyle.
Kırmızı güç, S O S. Bu en güçlü modu. Bu da düşük. Yani modları gayet iyi. Ee, güzel bir özelliği de bu şarjlı arkadaşlar. Pilli değil. Şöyle göstereyim. O yönden gayet iyi, kullanışlı. Oldukça küçük. Yani şöyle baş parmağımla boyutunu göstereyim. Gördüğünüz üzere. Gayet kaliteli bir ürün. Şu üst tarafta şarj yüzdesi görünüyor. Ne kadar kaldığını görebilirsiniz buradan. Şöyle açayım. Gördüğünüz üzere. Böyle güzel bir ürün bu da. Bunun fiyatı da kırk dokuz liraydı. Evet, gelelim çok sorulan bir ürüne daha. Yani bana en çok bu ürün soruldu. Arkadaşlar bu ürün şöyle göstereyim. Hamak. Bu kumaş bir hamak arkadaşlar. Fileli değil. O yönden gayet iyi. Fileli hamaklar hem çok fazla yer kaplar hem kullanışsız olur. Ama bu kumaş hamak. Gayet kaliteli, gayet sağlam olur. Az yer kaplar. Şöyle göstereyim. Bir elim kadar. Bu hamağa sabit bir cep, sabit bir kılıf. Hamakla beraber geliyor yani. Şöyle yaklaşık sekiz milim kalınlığında halatı var. Gayet sağlam hissiyatı var. Ya içinde de hamamımız var. Ben bunu şimdi kuramam eve. Yani eve kuracak alanım yok. O yüzden bunu size ormanda detaylı bir incelemesini çekerim. Ben bunu e, bisiklet üstünde de taşımak için aldım aynı zamanda. Hem kamp çantası için hem bisiklet için. O yüzden iki tane aldım. Şöyle göstereyim. Genelde ben kamplara iki kişi giderim. Arkadaşlarla falan. O yüzden iki tane aldım. Ne olur ne olmaz. Bunların fiyatı yetmiş yetmiş yüz kırk. iki adet yüz kırk lira. Tanesi yetmiş lira. Gayet iyi hamak. Piyasada en ucuzu yüz yirmi lira. Bu yüzden Bimcan'dır. Şöyle bir ürün daha var. Ben bu ürünü neden aldım? Bu ürün nedir? Arkadaşlar bu ürün fosforlu halat.
Bu halat almamın en büyük sebebi e, çadırların ipi fosforsuz olduğu için veya renkli olmadığı için gece sürekli bu iplere takılanlar oluyor. Bu da e, hem çadır için hem çadırdaki kişi için hem de takılan için büyük sorun. Yani takılıp düşer, yaralanır, çadırı koparır, zarar verir. Uğraşıp durursunuz. Bu yüzden böyle bir ip almayı uygun gördüm. Gece bu parlıyor. Dikkat edilmesini sağlıyor. Gayet iyi. on beş metre bir çadır için yeterli. Bunu da atalım şöyle. Gelelim bomba bir ürüne. Sanırım en bomba ürün bu. Kampçı yemek pişirme seti. üç parçalık bir set. Fiyatı yüz seksen lira. Bunun muadili AliExpress'te iki yüz yirmi lira arkadaşlar. O yüzden bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani bir daha bu fiyata bulabilir misiniz? Kesinlikle bulamazsınız. Bir daha gelmez bu fiyata. Şöyle özelliklerini gösterelim. Yüksek sıcak ve sürtünmeye dayanıklı bir yapısı varmış. Hızlı ısınan alüminyum malzemeden üretilmiştir. Yani hızlı ısınıp hızlı soğuyan bir malzeme bu. Şurada tam özellikleri var. üç set toplam altı yüz on iki gram bir ağırlığa sahipmiş. Çaplarını da şuradan görebilirsiniz. Hesaplayın yani ne kadar boyutunun büyük olduğunu. Zaten detaylı inceleme videosu benim bunun, e, kanalda var yani bu ürünlerin. Hepsine bakabilirsiniz. Şöyle fileli bir torbası var. Taşıma torbası. Fena değil. Hop. İçindeki kapak hemen düştü. Evet bakın, e, ilk izlenim nasıl? Simetri hastaları biraz sıkıntıya girebilir şu kapak için. Tam ortalı değil. Bunun sebebi de şuradaki hava delikleri. Buhar çıkışı için. Yani beni bile rahatsız etti. Şöyle poşetlerinden çıkaralım bu ürünleri de. Bu da kapağı. Kapağımızı çıkaralım. Evet. İçinde çaydanlık çıktı. Çaydanlık gerçekten taşımak için gayet iyi yapılmış tasarımı. Hepsi iç içe yani. Evet, çaydanlığımızın boyutu budur arkadaşlar. Ucu da gayet iyi. Dışarı fazla çıkmamış. Bu yönden gerçekten iyi. Yapısı şöyle anlatayım size. Kablolarımızı e, korumak için bir materyal vardı, plastik. Adını hatırlamıyorum. O plastikten belli yani. Sağa sola kayıyor.
Burası metal. Gövdesi alüminyum. Yani bayağı hafif. Şu tenceremiz. En büyüğü bu. Evet. Bunun kulp kısmı biraz daha kaliteli görünüyor. Sert bir plastikten yapılmış kulp koruma kısmı. Tenceremiz gerçekten büyük. Yeterli yani. Bunu muhtemelen iki kişilik. Şöyle şuraya da marka basmışlar. Bunların hepsi zaten Çin malı arkadaşlar. Nurgaz'ınki de Çin malı. Sadece üstüne logolarını basıp yolluyorlar. Bu yani. Son olarak tavamız. Bu tavada zaten hepsinin çapı neredeyse aynı. Şöyle göstereyim size. Bu tavada da menemeninizi, sucuklu yumurtasını falan yaparsınız. Yine bunun kulbu da tava, e, tencereyle aynı kalitede. Yüksekliğini görebilirsiniz. Tencereyle karşılaştıralım yüksekliğini. Evet. Bu da gayet iyi. Bakalım düşecek mi? <laughs> Hemen bir sağlamlık testi. Sıkıntı yok. Tamam, bu da böyleydi. Tencere ve tavamıza aynı kapaklar oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere. Tenceremize bakalım. Evet, tenceremiz de yine aynı kapak uyumlu. Şu kapak ise çaydanlığın. Evet, çaydanlığımıza da uydu. Set böyleydi arkadaşlar. yüz seksen liralık bir set. AliExpress'te iki yüz liraya vergisiz getirebilirsiniz. Vergiyle beraber iki yüz otuz, iki yüz elli hatta üç yüzü bile bulabilir. O yönden gerçekten bu set iyi düşünülmüş. Fiyatı süper. Tavsiye ederim yani. Evet. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Tüm ürünleri tanıttım. E, hamağın, özellikle hamağın detaylı tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Onu da ormanda görürsünüz. Bisiklette gideceğim. Sizin için ormanda güzel bir videosunu çekeceğim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.